Yusuf. Ya ben böyle mahalleye yaklaştıkça içimi bir korku kaplıyor. Bora'nın bu öfkesi hepimizi yakıp yıkacak diye çok korkuyorum. Burası hepimizin evi. Ailemize bir şey olsun istemiyorum.
Korkma Gönül. Hiçbir şeyden korkma Gönül Yaren. Ayrıca sana artık bir şeylerden korkmayı da yasaklıyorum. Tamam mı? O Bora'nın ateşi anca kendini yakar artık. Başka da hiçbir işe yaramaz.
Lütfen bu gerçek olmasın. Leman teyze yanlış duymuş olsun. Hadi Yusuf hadi aç bu sefer.
Bundan sonra korkmak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Meşgule aldı. Açmadı. Ve açmadı Allah kahretsin.
Gönül. Şimdi ben seni sağ salim eve bırakayım. Sonra da yapmam gereken ne varsa hepsini tek tek yapayım. Anlaştık mı?
Tamam.
Gel hadi.
Yusuf. Ne oluyor oğlum?
Anlatacağım anacığım. Her şeyi anlatacağım. Önce bir içeri geçelim hele. Hadi gönlüm geç. Geç.
Yusuf. Annen biraz gerildi galiba.
Ya sen düşünme şimdi bunları. Gelince konuşacağız zaten. Hadi geç otur şöyle rahatına bak. Gel.
Tamam geldik işte. Ne olduğunu anlatacak mısın artık?
Anacığım önce sakin ol. Otur, sonra anlatacağım. Hadi. Olan şu. Biz gönlümle yeniden birlikteyiz çok şükür. Ve kimsenin de artık bunu değiştirmeye gücü yetmeyecek anacığım.
Ama oğlum, Gönül Bora'yla evli. Resmi nikahları var. Nasıl olacak o iş? Nasıl birlikte olacaksınız o nikah olduğu sürece? Sormayacak mı gelip karısına o Bora denen pislik?
Boşanacaklar. Çok kolay anacığım. Yani boşanma dediğin olay tek bir imza değil mi?
Oğlum imza kolay da o imzayı nasıl atacaksın? Ben onu soruyorum. Hem senin karar verip girdiğin bir yol.
Benim bu hayatta karar verip tek çıktığım yol gönlüm. Ben ondan başka yol bilmiyorum. Bana kalan da o yolda yürümek. Sonuna kadar. Son nefesime kadar. Benim şimdi çıkmam gerek. Yarım kalan bir işim var.
Ne işin var oğlum? Oğlum, ne olursun kendine dikkat et, Allah'ını seversen.
Anacığım. Sen merak etme. Gözün arkada kalmasın, tamam mı? Sakin ol. Gönül burada. Ve sana emanet. Tamam?
Yusuf. Dikkat et kendine.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.